Altın çağını yaşayan Türk savunma sanayi dünya medyasının ilgisini çekmeye devam ediyor. Son olarak SİHA Bayraktar T B iki'nin mini akıllı seyir füzesi Bayraktar KEMANKEŞ bir ile başarılı atış testi gerçekleştirmesi yabancı savunma sitelerinde manşet oldu. Başarılı bir seyir testi gerçekleştiren KEMANKEŞ bir'in önemli bir dönüm noktasına imza attığı belirtilen haberde, bu başarı Türkiye'nin ileri silahlar alanında hızla ilerlemesini, küresel silah pazarında güçlü bir oyuncu olarak konumlanmasını ve karmaşık bir bölgesel ortamda stratejik özerkliğini güçlendirmesini vurgulamaktadır ifadeleri kullanıldı. Mini seyir füzesi KEMANKEŞ bir'in kabiliyetlerinin merkezinde yapay zeka destekli güdüm sisteminin yer aldığına dikkat çekildi. Ayrıca bir tondan fazla ağırlığa sahip Amerikan Tomahawk gibi daha büyük seyir füzelerinin aksine KEMANKEŞ bir'in taşınabilirlik ve üretim maliyetleri açısından avantajlı olduğu belirtildi. KEMANKEŞ bir'in beş bin beş yüz kilogram yük taşıma kapasitesine sahip Akıncı İHA'sıyla uyumluluğunun düşman savunmasını çökertebilecek çoklu füzelerin kullanıldığı sürü taktikleri için kritik rol oynayacağı kaydedildi. Bir Pentagon yetkilisinin KEMANKEŞ biri Türkiye'nin yetenekleri için bir adım ileri olarak kabul ettiği belirtildi. Haberde KEMANKEŞ bir'in başarılı testi Türkiye'nin mühendislik becerisinin ve stratejik öngörüsünün bir kanıtı olarak duruyor. KEMANKEŞ bir'in Türkiye'nin küresel savunma arenasında yükselen bir güç olarak yerini sağlamlaştıracağı kesin denildi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar testi sosyal medya hesabından paylaştığı görüntüyle duyurdu. KEMANKEŞ bir, stratejik hedeflere karşı kullanılmak üzere geliştirildi. KEMANKEŞ bir adını attığı okla en zorlu şartta dahi hedefi tam isabetle vuran okçulardan alıyor. KEMANKEŞ bir, Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı, Bayraktar T B iki SİHA ve Bayraktar T B üç SİHA'dan atılabiliyor. Bir saat havada kalabilen mini akıllı seyir füzesi, sahip olduğu jet motoru sayesinde süratle yol alarak düşman gerisindeki en riskli hedeflere karşı etkinlik gösteriyor. Ayrıca yapay zeka destekli otopilot sistemiyle otonom uçuş yapabiliyor. Yapay zeka destekli optik güdüm sistemi sayesinde hedefini tanıyarak zorlu hava şartlarında dahi tam isabetle imha kabiliyetine sahip olan KEMANKEŞ bir, gece ve gündüz şartlarında görev yapabiliyor, barındırdığı anti-jamming teknolojisi sayesinde elektronik karıştırmalardan etkilenmiyor. KEMANKEŞ bir, tüm görüş hattı haberleşmesini bağlı olduğu platformla sağlıyor. Böylece elde ettiği tüm telemetri bilgilerini ve kamera görüntüsünü platform üzerinden yer kontrol istasyonuna ileterek verilerin takibini mümkün kılıyor. Mini akıllı seyir füzesi yüz kilometre haberleşme menziline, yüz elli kilometre operasyonel menzile, kırk kilogram azami kalkış ağırlığına, beş kilogram faydalı yük kapasitesine sahip bulunuyor.